Magic colors shine in the darkest night. Love is here, love is here. Let your spirit rise in this hopelessness. Love is here, love is here. We're dancing in the colors. We're dancing in all of the colors. We're dancing in the colors. We're dancing in all of the colors. We're dancing in a. All I want is your love over me, over me. All I want is your love over me, over me. All I want is your love over me, over me. All I want is your love over me, over me, yeah.
I'll make you feel like magic.
Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık. Hazırız.
Defalarca kez gördüğümüz bir manzara. Spotify Camp Nou ünlü Blaugrana renkleriyle bir kez daha kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Kules beklemede, Katalonya'da nefesler tutuldu. Düdüğün sesini duyduk. Barcelona Türkiye'ye karşı. Barcelona 4-5-1 dizilişini tercih etmiş gibi görünüyor Müjdat.
Bu dizilişte orta sahada topu dağıtmakla görevli oyuncunun sık sık öne çıkıp 8 numaraya santroforu destekleme fırsatı yaratacağını düşünüyorum. Santrofor da topu kanatlara oynayarak kanat oyuncularının ileri çıkabilmelerini sağlayacak.
Oldukça sık kullanılan bir diziliş. Peki sence en kritik unsur ne olacak?
Bu sistemde her şeyin santrofor etrafında döneceğini tahmin etmek pek de zor değil. Santroforun bunca işi tek başına yapması gerekeceğinden orada gerçekten üst düzey bir oyuncuya ihtiyaçları olacak.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma bitirebilir mi? Ve top kontrolden çıkıyor. Raul topu uzaklaştırıyor. Ah Lionel Messi. 2014 Brezilya turnuvası muhtemelen Arjantin tarihine iz bıraktığı turnuvaydı Müjdat.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Bu turnuvadan önceki istatistikleri 8 maçta 1 goldü Gökhan. Bu turnuvada grup aşamasında oynadığı 3 maçta 4 golle kendini topladı.
Aynen öyle. Sao Paulo'da Nijerya'ya attığı unutulmaz 2 gol dahil.
Kesinlikle. 2 golde galibiyeti getiren son gol değildi ama Messi'nin ne kadar muhteşem bir oyuncu olduğunu apaçık bir şekilde gösterdi. Bir de bunu Brezilya topraklarında başardı. Bu detay her şeyi daha da özel yapıyor.
Sorunsuz uzaklaştırdı. Ve top takıma geri dönüyor. Çeyrek saati geride bıraktık. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Yaya Toure. Güzel bir orta.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Can sıkıcı bir durum. Türkiye henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Eric Cantona aldı topu. Nedved. Sanırım offside. Evet, offside.
Carlos. Gullit şimdi aldı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. İçeri açıyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Gullit. Güzel etkili bir koşu. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Cannavaro. Güzel bir pas geldi. Heung-min Son topun peşini bırakmıyor. Etkili bir baskı. Önlerini kapattılar. Top Lionel Messi'de. Roberto Carlos. Yükseklere çıkıyor. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü. Geldi gol. Net, şiddetli. Gireceği çok belliydi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Nedved. Aradan bir pas. Çok güzel bir pas. Şut mu geliyor? Lionel Messi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Lionel Messi. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Roberto Carlos. Ayağını uzatıyor. Scholes. Eric Cantona topla buluştu. Direkt oynadı. Raul topu geri alıyor. Pasını verdi.
Yani kararsızlığın eseri. Sık gördüğümüz bir şey.
Ve pasa müdahale geldi. Yaya Toure. Nedved. Messi oyunu iyi açtı. Geçit vermiyorlar. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak?
İşini garantiye almayı tercih etti.
Nedved aldı topu. Neymar çok yerinde bir müdahale oldu. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Çabalar gayet yerinde. Konuşabileceğimiz bir sürü şey var ama aslında yalnızca bir gol görebildik. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Geriye düşmüş olabilirler ama gelen atakları soğukkanlılıkla karşılayıp ikinci golü yemeden kendi oyunlarını sahaya yansıtırlarsa işleri tersine çevirebilirler. Bunu yapabilecek güce ve kaliteye sahip olduklarını hepimiz biliyoruz.
Türkiye ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarıya Santra ile başlıyoruz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Gullit. Carlos aldı topu. Şimdi Neymar. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Lionel Messi şimdi. Nedved aldı topu. Nedved ezili rakibiyle karşı karşıya. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Topu uzaklaştırmak için orada. Türkiye için güzel bir karşı atak şansı. Carlos. Gullit. Messi pas yerini bulamadı. Raul. Eric Cantona aldı topu. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Lionel Messi de top. Yine ortaya doğru. Lionel Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Lorenzo Insigne. Top Carlos'ta.
La asistencia a este partido 96.847 espectadores.
Taç kullanacaklar. Önemli bir müdahale.
Türkiye değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Insigne çok önemli bir müdahale. Vieira. Lionel Messi. Yaya Toure. Sağ oynuyor. Joao Cancelo bindirmeyi değerlendirmek istiyor. İşte şut! Ve topu ağlara yolluyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Neymar aldı topu. Vieira savunma yeteneklerini sergiliyor. Müdahale hiç gecikmedi. Defansın arkasına pas geliyor. Heung-min Son. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Cannavaro diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Vites yükseltiyor. Şut çekiyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Lorenzo Insigne kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Vieira. Nedved. Gullit topu aldı. Güzel gördü. İlerlemeni Nedved aldı topu. Kaleyi deniyor. Hakem penaltı kararı vermiş gibi görünüyor. Evet, penaltı. Türkiye rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Geridelerdi. Bu öne geçme fırsatı. Schmeichel, baba Schmeichel'dan harika bir kurtarış.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Beklemeden gönderiyor.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Nedved aldı topu. Şansını deniyor. Bu sefer olmadı. Heung-min Son topa sahip. Tehlikeli bir pas. Suarez kaleye. Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin. Ya hep ya hiç deme zamanı geldi. Herkes ceza sahasına koşuyor.
Uzaklaştırmayı başardı. İlerliyor. Orta gönderdi. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı. Bugün bir puanla yetinmeleri gerekecek.
No be only you wey waka come. Like a red, never walk alone. No be only you wey waka come. Like a red, never walk alone.